Merhabalar, ben yazar ve öğretmen Nuh Yöney. <clears throat> Milas'ta öğretmenim. Ee, biliyorsunuz bundan önce e, Dikenli Gül e, bir ve ikinci videoyu çekmiştik. E, oku, onları okumuştum. Şu anda üçüncü videoyu çekeceğim. E, dördüncü bölümdeyiz. E, eğer diğer videolarımı izlemediyseniz onları izledikten sonra bu videoyu e, izlemenizi tavsiye ederim. Nerede kalmıştık? Ee, söyleyin. Asaf e, birinci sınıfı bitirmişti. Şimdi Asaf'ın hayatına geri dönelim. Dördüncü bölüm. Kardeşten, arkadaştan, kutsal anadan, babadan, var olan tüm insandan bize değer ver diye kulağıma biri fısıldıyor. Sık sık devamsızlık yaparak birinci sınıfı bitirmişti Asaf. Okulla ilgili hiçbir şey yapmamıştı. Öğretmeninin söylediği sözleri umursamamıştı. Verdiği ödevler umrunda olmamıştı. Okulla ilgili hiçbir şey önemsememişti. Ne okumayı öğrenmişti ne de yazmayı. Öğretmen sınıfta bırakmak için babasını çağırmıştı. Seneyi yine öğrenemez bizim çocuk hoca. Kafa yok bizim çocukta kafa. Okuma isteği desen zaten hiç yok. Bu böyle gelmiş böyle gider. Böyle böyle okulu bitirip diplomayı alır. Sonra da benim gibi çoban olur. Ben okul okumadım da neyim eksik? Geçir gitsin işte demişti kendinden emin görünen bir ses tonuyla içindeki okumamış olmanın ve oğlunun okuma yazma öğrenememiş olmasının utancını ve eksikliğini gizlemeye çalışarak babası. Suçu sadece oğluna atmıştı da kendisinin de suçlu olduğunu biliyordu aslında babası. Asaf'ın ders çalışması için ona ne ortam hazırlamıştı ne de ona herhangi bir yardımda bulunmuştu. Ders çalış deme zahmetinde bile bulunmamıştı hiç. Asaf kendi halinde bırakılmıştı. Aslında kendileri de ne yapması gerektiğini tam bilemiyorlardı. Asaf'a nasıl yardımcı olmaları gerektiğini de bilemiyorlardı. İşi oluruna bırakıvermişlerdi. Zafer öğretmen de Asaf'ın durumunu ilçe milli eğitime anlatmış, ailesi kalmasını istemiyorsa sınıfta kalmasın cevabını almış ve Asaf'ı sınıfta bırakmamıştı. Onun da başka bir yere tayini çıkmıştı. Dağbaşı köyüyle ve okulla ilgili tüm ilişkisini kesmişti. Zafer öğretmenden kurtulmuştu da Asaf bu kez başka bir öğretmene yakalanmıştı. Füsun öğretmen. Füsun öğretmen Zafer öğretmen gibi değildi. Daha kırılgan gibi duruyordu. Daha titiz gibiydi. Sesi ve bağırması kendisini geriyordu. Ona karşı kendisini hep mahcup hissediyordu. Onu memnun etmek istiyordu ama elinden bir şey gelmiyordu.
Onun istediği gibi bir öğrenci olamayacağını hissine kapılıyordu sık sık. Derse adapte olmak için biraz girişimde bulunmaya gayret etmeye çalışsa da baktı ki diğer öğrencilerden çok geride, her şeyi yine oluruna bırakıverdi Asaf. O da bunu keyif olarak görüyor. Bırakıverdi, evet. Böylesi daha kolaydı kendisi için. Nasıl olsa Asaf yapamaz düşüncesinden dolayı kendisine hiçbir ödev de verilmiyordu. O da bunu keyif olarak görüyor ve bunun keyfini bilinçsizce sonuna kadar çıkarıyordu. Dağbaşı köyündeki tüm okul köye bağlı olduğu ilçe tarafından değil de diğer yoldan gidilen komşu ilçe, ilçeye bağlı Doğrulu köyünde bulunan Doğrulu İlkokulu'na taşınmıştı. İlçe tarafındaki yol kışın sık sık kapandığı için böyle bir karar almıştı İlmilli Eğitim. Yol köyden yedi kilometre sonra komşu bir ile giden bir ana yola bağlanıyordu aynı zamanda. Aradaki o yedi kilometrelik yol da bazen kışın kapanıyordu ama diğer yola göre daha güvenliydi. Doğrulu köyü taşıma merkezi bir köydü. İçinde Dağbaşı köyü öğrencilerinin de olduğu üç köyün öğrencileri burada toplanıyordu. Asaf'ın da yeni okulu burasıydı. Geçiş, yeni bir bölüm. Hocam, küçük sorunlarla karşılaştım önceden. Çocuktur, terler, kokar, yemeğini üstüne döker. Bunlar çok normal. Tuvaletini tutamayıp altını yapması da normal. Ama böyle bir çocukla ilk defa karşılaşıyorum on yıllık öğretmenlik hayatımda. Ülkemizin en ücra yerlerinde öğretmenlik yaptım. Hiç böyle bir öğrenciyle karşılaşmadım. Sınıfı çok kokutuyor. Sınıfa girilmiyor kokusundan. Üstündeki birkaç haftalık yemek artıklarını görmekten midem kalktı. Ders desen hiçbir şey yok. Sınıfa girmesi bile sınıfın alt üst olmasına yetiyor. Hiçbir öğrenci için böyle denemez biliyorum ama onun sınıfa gelmediği günleri iple çekiyoruz. O zaman rahat rahat nefes alabiliyoruz. Ne yapacağımı bilemiyorum hocam. Onu görmek bile midemi bulandırıyor dedi Füsun öğretmen. Sanki pis bir şey koklamış gibi yüzünü kapatarak. Haklısın hocam da ne yapalım? Çocuğu okula gelme mi diyelim? Ben de biliyorum durumu da elimden bir şey gelmiyor ki diyerek karşılık verdi okul müdürü Cemal Hoca. Ailesine babasına söylesek, çocuğun ailesi okula gelmiyor ki. Köyünün muhtarını söylesek, söyledik hocam elimden bir şey gelmez diyor. Biliyorum sizin elinizden de bir şey gelmiyor ama ben de ne yapacağımı bilemiyorum hocam dedi Füsun öğretmen.
Asaf'ı idare edeceğiz, başka çaremiz yok. Elimizden gel- geliyorsa derslerde ilerlemesini sağlayacağız. Gelmiyorsa sınıf ortamını bozmadan sınıfta tutacağız. Anlaşıldı hocam, elimizden geldiğince idare edeceğiz, dedi Füsun öğretmen ve müsaade isteyip müdür odasından çıktı. Asaf bugün yine çok kötü kokuyordu. Eskiden sadece kokusuyla arkadaşlarını rahatsız ederdi. Son günlerde ısırıp tükürmeye de başlamıştı. Kendisi sınıftayken yüzünü kalorifere veya duvara dönüp veya masanın altına girip etrafındakilerle hiçbir irtibat kurmuyor, kendisi yokken arkadaşlarına sataşıyordu. Veya arkadaşlarına ona sataşıyor, o da onlara karşılık veriyordu. Zoraki adımlarla sınıfa girdi. Dağbaşı köyünden gelen öğrencilerle sınıfının düzeninin bozulduğunu düşünüyordu. Daha doğrusu Asaf'ın sınıfın tüm dengesini bozduğunu düşünüyordu. Sınıfa girdiğinde Asaf'ı sınıfın pencere tarafında en arkadaki kalorifere dayanmış yan gözlerle kendisine bakarken gördü. Dışlamak istemiyordu onu. Nasıl biri olursa olsun kendi öğrencisiydi. Biraz toparlandı, onunla konuşmayı deneyecekti. Öğrencilerin onunla ilgili şikayetlerini duymazdan geldi. Yavaşça Asaf'ın yanına yaklaştı. Kendisi yaklaştıkça Asaf kalorifere yapıştı. Asaf, bana bakar mısın dedi. Asaf ağlamaklı ve anlaşılmaz bir şeyler söyledi. Füsun öğretmen omuzundan tuttu, asılmaya çalıştı. Asaf yere kapaklanıp ağlamakla bağırmak arasında bir şeyler söyledi. Füsun öğretmen kendisini biraz daha zorlayıp asılınca Asaf hiç kullanmayıp elinde dekor gibi taşıdığı kurşun kalemi Füsun öğretmenin eline doğru sertçe salladı. Ay diye ince bir ses çıktı Füsun öğretmenden. Korkan, As- korkan Asaf koşarak sınıftan çıktı gitti. Sınıfta olmamış olsa veya yanında öğrencileri olmamış olsa avacı, avazı çıktığı kadar bağıracaktı Füsun öğretmen. Ama öğretmenliğin de bir ağırlığı vardı. Eline baktığında hafif kanadığını gördü. Kalemin ucu kırılmış ve kırık kısmı elindeydi. Asaf kalemi eline çakmıştı. İlk şoku üzerinden atmış olsa da hala şoktaydı. Diğer öğrenciler kendisine korku, korkulu gözlerle bakıyorlardı. Füsun öğretmen sınıftan çıkıp öğretmenler odasına gitti. Kalemin kırılan kısmını elinden çıkardı. Eli çok kanamıyordu ama kalem çakılan yer hafif morarmıştı. Kendine gelmek için bir müddet oturdu. Bir sorun mu vardı hocam diyen okul müdürüne baktı. Kapıdan kendisine meraklı gözlerle bakıyordu. Önemli bir şey yok ama Asaf elime kalem çaktı. Nasıl olur? İletişim kurmak istedim. Ona bakması için omzundan zorladım. O da el, elime kalemle vurdu. Kalemin ucu elime girdi, dedi titreye, titreyen elini işaret ederek. Asaf nerede? Sınıftan çıktı gitti, bilmiyorum dedi Füsun öğretmen.
Cemal Hoca hizmetliyi çağırıp durumu kısaca anlattı. Bahçeye çıkıp Asaf'ı aramaya başladılar. Hizmetli duvarın üstüne çıkıp okulun etrafına baktığında okulun yanındaki tarlada bir kıpırtı olduğunu gördü. Cemal Hoca ile oraya doğru koşup Asaf'ı gizlenmiş olduğu yerde buldular. Asaf ağlıyordu. Onu okula sokmak için uğraştılar. O debelenip okula girmek istemiyor, anlaşılmaz bir şeyler söyleyip ağlıyordu. Hizmetli Asaf'ı kucaklayıp zorla okula soktu. Olay yatıştıktan sonra Cemal Hoca Füsun öğretmeni odasına çağırdı. O, olayla ilgili konuşup olayı tutanak altına aldılar. Sen Asaf'ı hiç zorlama dedi Cemal Hoca. Ne yapacağı belli değil. Kendi halinde gelsin gitsin. Kendisine ve arkadaşlarına zarar vermesin yeter ki. Biz buna dikkat edelim. Elimizden başka bir şey gelmez diye ekledi. Evet. Geçiş. Okulun en meşhur öğrencisiydi Asaf. Öğrencilerin hatta velilerin tamamı tarafından biliniyordu neredeyse. Tüm öğrenciler evlerinde muhakkak ondan bir defa bahsetmişlerdi. Öğretmenler odasında da adı sık sık geçiyordu. Kendisi bir yerden geçse tüm gözler üzerinde olurdu. Bütün sınıftaki öğrenciler gördükleri yerde sataşıp laf atarlardı Asaf'a. Tüm ağızlarda adı geçiyordu. Şaşkındı, şapşaldı, saftı, pisti, kokuyordu, görgüsüzdü. Gücü yettiği kişilere taş atar veya tükürürdü. Gerçi gücü yetmediği büyüklerine de taş atıp tükürdüğü olur. Onlardan dayak yiyip anlaşılmaz bir şeyler söyleyerek sağa sola etkisiz yumruklar savurup ağlardı. O zaman görüntüsü tam bir deliye benzerdi. Sonrasında muhakkak öğretmenlere veya müdüre şikayet edilirdi. Kendisi hiçbir şikayette bulunmaz, tüm sorunlarını kendi iç aleminde çözer, çözemezse de kabullenip sorunlarla yaşamaya alışırdı. Nasıl ki insanoğlu her yerde, her şartta yaşamaya adapte olabilecek şekilde yaratılmışsa, çölde, buzulda, dağda, ovada, sıcakta, soğukta, psikolojik olarak da baskıya dayanma gücünü kendisinde bulabiliyorsa zor olmasına rağmen, alıştığından olacak Asaf'a hiçbir şey zor gelmiyordu böyle bir yaşam. Asaf'ın da yaşam şartları böyleydi. Üç yer vardı ömrüne geçirdiği: dağ başındaki çadır, tahta ve toprak karışımı bir yapı olan dedesinin evi, sağlıklı bir şekilde olmasa da tek sosyalleştiği yer olan okul. Okul tek katlı, içinde ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin bulunduğu geniş bahçeli, Doğrulu köyünün girişinde bulunan, etrafında birkaç ev ve, ta- ve tarlaların bulunduğu yeşillikler içinde bir yerdi. Birçok sorun yaşasa da okula gelmek, yaşıtlarının yüzünü görmek, onlarla aynı ortamda bulunmak hoşuna gidiyordu Asaf'ın. Evet, geçiş.
Beni kızdırma, doğrudur Asaf diye bağırdı şoför Kudret aynadan arkaya bakıp. Asaf yerinden kalkıp önündeki kızların saçını çekiyor, yanındakilere çimdik atıyor. Onlar da kendisine karşılık veriyorlar ve otobüs birbirine giriyordu. Kendi kızları Sibel ve Simge'yi şoför koltuğunun arkasına, yani kendi arkasına almıştı o. <clears throat> Onları Asaf'tan uzak tutmaya çalışıyordu şoför. Asaf şoförden çekindiği için kızlarına dokunmuyordu. Şoför Kudret eski muhtarın oğluydu. Babası kadar olmasa da onun da Asaf'a karşı bir ön yargısı vardı. En arkadaki dörtlü koltuğun önündeki kapıdan tarafta olan tekli koltuğa oturtmuştu Asaf'ı. Diğer öğrencilerin yerleri değişebiliyordu ama Asaf sadece o koltukta oturuyordu. Asaf'ın gelmediği günlerde bile o koltuğa kimse oturmuyordu. O koltuğu poşetle kaplamıştı. Asaf'ın elbiselerinin otobüsle temasını en aza indirmeye çalışıyordu şoför Kudret. Senelerdir servis çekmişti. İlk defa bir böyle bir öğrenciye böyle davranıyordu. İlk defa bir öğrenciye böyle davranıyordu. O çok pis, ben ne yapabilirim ki diye düşünürdü Asaf'a haksızlık yaptığı aklına geldiği zamanlarda. Asaf sözlü olarak karşılık vermez, şeytani ve kaçamak bakışlar atardı kendisini uyardığı zamanlarda şoför Kudret'e. Şimdiki uyarmasında da o bakış, bakışlardan birini attı. Bugün ayrı bir şımarmıştı, enerjikti ve kendisini çok zorluyordu. Bak, Cemal Hoca'yı söyleyeceğim okula gidince. Bu son uyarı, uyarışım, bir daha ayağa kalk, kesinlikle söyleyeceğim. Senin hem kulağını çeksin hem de seni tokatlasın. Yeter artık, seninle uğraşamam dedi bağırarak. Bu sözlerden sonra Asaf biraz duruldu. Müdür Cemal Hoca sık sık sert uyarılarda bulunmuştu serviste ayağa kalkmamaları ile ilgili. Tehditler savurmuş, disipline vermekten bahsetmişti. Müdüre söylemekte tehdit etmek sadece Asaf'ta değil, az da olsa şımarmakta olan diğer çocuklar üzerinde de etkili olmuştu. Dördüncü sınıfa gitmekte olan Feridun, şoför Kudret'e görünmeden Asaf'a sataşmaya başladı. Asaf'ın çapraz önünde koridor tarafında oturuyor, elini önündeki koltuğun tutunma yerine koymuş, kafasını tutunduğu elin kol kısmına yaslayıp bir gözünü koluyla gizleyip bir gözüyle Asaf'a bakıyor, ağzını açıkta bırakacak bırakıp onun duyacağı şekilde onu sinirlendirecek sözler söylüyordu. Sidikli Asaf, boklu Asaf, saf Asaf.
Asaf sinirli sinirli Feridun'a bakıyordu. Çoğu zaman kendisine söylenen sözlere kulak asmazdı alışık olduğu için. Şimdi Feridun'un hem söyleyiş tarzı hem de sözleri dayanılmaz bir hal almıştı. Sidikli Asaf, pis, pis Asaf, dedi Feridun. Konuşma, sus, lafı çıktı Asaf'ın ağzından net denecek bir şekilde. Feridun'un tahrik edici sözleri gittikçe çoğaldı ve çoğaldıkça ağır bir hakarete aşan sözler söylemeye devam etti. Asaf ayağa kalkıp çantasının alttaki sert kısmı denk gelecek şekilde bütün gücüyle çantasını Feridun'un kafasına vurdu. Kimse Asaf'tan bu hareketi beklemediği için herkes donup kalmıştı. Feridun'un ortalığı çınlatan feryatları şoför Kudret'i tedirgin edecek edince kazık fren yaptı. Frenin ardından Asaf çantası, çantası ile birlikte fırlayıp ortadaki demirden tutunma direğine çarpınca feryatlar ikileşti. Bir yandan Feridun, diğer yandan Asaf. Şoför Kudret arabayı durdurup arka tarafa geçti. Heyecanlı bir şekilde ağzına ne gelirse söyleniyordu. Ben size söylemedim mi ayağa kalkmayın, birbirinize çatmayın diye. İşte kendinizi sakatladınız, dedi. İkisinden de akan kanları görünce şaşkınlıktan ne yapacağına karar veremiyordu. Sonra şaşkınlığı üzerinden attı. Feridun'un hafif kafası kanıyordu. Tutunma demirinin çıkıntısı Asaf'ın alnını yarmıştı. Onun durumu çok vahimdi. Şoför koltuğunun önündeki konsoldan kağıt havlularla Asaf'ın alnına tampon yaptı. Sonra okulu alayıp arayıp olayı anlattı. Olayın, o, olayın olduğu yerle okul arası beş kilometre civarı uzaklıktaydı. Müdür Cem, Cemal ambulansı aradı. Okul hizmetlisiyle nöbetçi öğretmenlerden Selman Hoca, Selman Hoca'nın arabasıyla olayın olduğu yere gittiler. Oraya vardıklarında Selman Hoca hızlı bir değerlendirme yaptı. Feridun'un pek bir şeyi yoktu. Asaf'ın durumu ciddiydi. Şoför Kudret'e Feridun dahil tüm öğrencileri okula götürmesini söyledi. Hizmetli de onlarla gidecekti. Servis okulu, servis otobüsü okula doğru yola çıktı. Asaf'ı kendi arabasına alıp ambulansı beklemeye başladı. Bir müddet sonra ambulans geldi. Asaf muayene edildi. Ambulans görevlisi yüzünde ciddi bir açılma olduğu, hastaneye götürülmesi gerektiğini söyledi. Selman Hoca mecburen kabul etti. Asaf ambulansa bindirildi. Selman Hoca ambulansı takip etti.
Bu arada müdür Asaf'ın ailesini aradı defalarca. Yarım saat kadar kimseye ulaşamadı. Köy muhtarını da arayıp ailesine nihayet ulaştılar. Asaf'ın babası telefonunu açık bırakmıyordu şarj sorunu yaşadığı için. Bulundukları çadırda elektrik olmadığı için şarj etmede sorun yaşıyordu ama olayın yaşandığı vakitte köye inmişti. Öyle olduğu halde telefonu açık değildi. Olayı duyduktan sonra açmıştı. Bu ara cümle. Asaf'ın durumunu babasına anlattılar. Benim oğlana bir şey olmaz. Benim acele işlerim var. İşlerimi bitirip geleceğim dedi babası. Müdür bu cevap karşısında hem şaşırdı hem sinirlendi. Selman Hoca'yı arayıp durumu anlattı. Sen Asaf'ın başında bekle hocam. Asaf'ın babası gel hastaneye gelinceye kadar. Çocuk kendini yalnız hissetmesin. Senin derslere ben gireceğim dedi. Yani Selman Hoca ders, ara cümle. Selman Hoca sosyal bilgiler dersine giriyordu. Selman Hoca da çok garipsemişti bu durumu. Babasına çok kızmıştı. Bir insanın çocuğunun başına ciddi bir kaza gelse tüm işini gücünü bırakıp onun yanına koşmaz mıydı? Ailesi, ailesi için bu kadar mı kıymetsizdi bu çocuk? Hastaneye varıp Asaf'ı müsait bir odaya aldılar. Selman Hoca Asaf'ı yalnız bırakmamak için onunla konuşmaya çalıştı. Ona moral verici sözler söyledi. Garip olaylara ve dedikodulara konu olan Asaf gamsız gibi duruyor, hiçbir sözden ve davranıştan etkilenmiyormuş, etkilenmiyormuş ve kimseye takmıyormuş gibi görünüyordu. Belli etmek istemese de masum yüzü acılarını saklayamıyordu. Belki acı değildi yüzündeki buruk görüntüsünün, görüntüsünün nedeni. Babasının sözlerini duymasa da hissediyordu muhakkak. Bundan dolayı mıydı bu iç acıtıcı, sahipsiz ve garip duruşu? Yetim veya öksüz gibi boynu bükük duruyordu. Selman Hoca'nın içi titredi Asaf'ın bu durumu karşısında. Gayri ihtiyari Asaf'ın başını okşadı. Normalde kendisine dokunan olsa başını önüne eğip yavaşça uzaklaşırdı Asaf. Uslu bir koyun gibi sessizce bekledi. Olayın adli olay olması şüphesinden dolayı hastaneye polis de geldi. Polisler de ve doktorlar Asaf'a sık sık hal hatır soruyorlardı. Asaf'la o kadar ilgilenildi ki Asaf belki de başına gelenlerden dolayı sevindi de. İlk defa böyle el üstünde tutulduğunu ve önemsendiğini görüyordu. Burada hakikaten de kendisini önemli hissetti.
Selman Hoca üç saatten fazla bekledi hastanede. Beklediğine değil de annesinin geç gelmesine, ailesinin geç gelmesine, daha doğrusu Asaf'ı umursamamalarına kızıyordu. Asaf kendisini yalnız hissetmesin diye onun yanından hiç ayrılmadı. Nihayet Asaf'ın annesi ve babası geldiler. Bir feryat figan, bir üzüntü alameti bekledi Selman Hoca. Annesi tepkisiz bir şekilde Asaf'ın yanına geldi. Asaf'a bir şeyi olup olmadığını sordu. Sonra polisin yanına gidip kimseden şikayetçi olmadığını söyledi babası ile birlikte. Selman Hoca'nın artık görevi bitmişti. Asaf'la vedalaşıp hastaneden ayrıldı. Asaf'ın annesi gelip kendisinden hesap sorsaydı, benim çocuğuma ne oldu, kim bu hale getirdi benim çocuğumu deseydi, Asaf'ı önemseyen birkaç söz duysaydı rahatlayacaktı. Bu durumu kendisi mi abartıyordu, gereksiz bir hassasiyet mi gösteriyordu bilemiyordu. Belki de Asaf'ın anne ve babası kendisinin Asaf'ı önemsediği kadar önemsemiyorlardı kim bilir. Belki de kendilerini de hiç önemsememişlerdi ömürleri boyunca. Evet. Ee, dördüncü bölümü de bitirdim. Ee, beni dinlediğiniz için e, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, bir yazarın e, en büyük e, isteği e, kitaplarının okunmasıdır. Okunmuyorsa da dinlenilmektir. Var olun, Allah'a emanet olun.